Rusya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Alman şirketi Mercedes-Benz'in Rusya'daki tüm varlıklarını Avtodom adlı Rus şirketine devrettiğini duyurdu.
Rusya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı, Alman şirketi Mercedes-Benz'in Rusya'daki tüm varlıklarını Avtodom adlı Rus şirketine devrettiğini duyurdu. Rusya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Mercedes-Benz ile şirketin Rusya'daki tüm varlıklarının Avtodom'a devredilmesi konusunda anlaşma imzalandığı belirtildi. Mercedes, Rusya'daki üretimlerini Mart ayında durdurmuştu. Merkezi Rusya'da bulunan Avrupalı İşletmeler Birliği verilerine göre ülkede Mercedes marka otomobil satışları Eylül ayında bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde yetmiş iki nokta sekiz azaldı. Rusya'da daha önce de Renault ve Nissan şirketlerinin varlıkları Rus hükümetine devredilmişti.
Karşılıklı hamleler ülkeler arasında işte bir savaş var. Bu savaşın da getirdiği sonuçlar yani bunlar sevgili seyirciler.